Tospik'in Tuhaf Maceraları onuncu sezon birinci bölüm. Tuhaf Güçler ve Dahası. Of, ben nasıl aydan düşerim? Ay parçaları hep düşüp duruyor. Sen kimsin? Al, ben de yoktum. Ben Sarıcık, bu Çilek. Ay affedersiniz. İsmimi unutmuşum. Ben Minnoş, bu Çilek, bu ise Sarıcık. Evet, merhaba. Biz de glitch yüzünden garip şeylere dönüştük. Oo, sanırım sanırım gitti. Yani patlama sona erdi. Hadi bir dışarı çıkalım. Oo, ne? Her yerde ay parçaları var. Hey, hey dostlar, yukarı bakın. Dört tane Pokemon kartı düşüyor. Bunlar, bunlar özel güçler mi? Ah, ne özel güçleri? Sadece aptal dört tane kart. O da ne? Du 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 du. Du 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 du. Vay, bunlar efsane güçler. Vay, orm yani ağaç ağaç odunlarıyla birlikte tutabiliyorum. Yani yerden kök çıkarıyorum. Ah! Ah! Tamam, bırak beni. Ah. Bu güç de neymiş? Bu da bir orman gücü. Ah. Duru du duru du du fring. Artık kuyruğumu döndürerek uçabiliyorum. Pırı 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 pırı. Bu güç kime kalacak?
Hayır, özel gücü alamadım. Kapsül kapsüle giremiyor. O zaman benim olur. Bu güçler iyiler içindir mi? İyiler için değilmiş, herkes içinmiş. Hayır, kaçma. Büyük bir rüzgar eser. Ve güç Puffy'ye gelir. Yani yanından geçer. Ve Duolingo'ya gelir. Artık ateş atabiliyorum. Ben denek miyim? Gücü kendime alayım. Şing. Herkes güçleri kendine alsın. Şing. Dışarıda durmasın yani. Evet, güzel. Peki, peki bu güç nedir? Bu güç bence Tospik'in olmalı. Kapsülün içine yavaşça girer. Ve Tospik'in gücü olur. Hey, bu bir poke topu. Birilerini içine koymak için kullanılabilir. Ya güneş çarptı. Azıcık, azıcık kaymam lazım ama gitmek istemiyorum. Orası da yanıyor. Ha. Aha, diğerlerini yok etme vakti geldi. Bütün ay parçalarını toplayıp bütün bir ay yapacağım. Du, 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 du. Du, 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 du. Sonunuz geldi. Nasıl? Nasıl ya? Ay! Ay! Kapsülü kırabiliyor. Çekil! Hmm. Ah. Sıkıştım. Sonunda. Ben nereye gidiyorum? Hayır. Kumlar diyarı. Kuma sakın girmeyin. Yoksa içine çekilirsiniz. Hayır. Ne olacak?
<laughs> Unuttunuz mu? Kendime çekme ve itme gücüm vardı. Yani arkadaşlarımı ben korudum. Dostlar, dostlar, sizi ben korudum. Adamsın be. Woohoo! İki ay parçasını unutmuş salak. <laughs> Haydi çıkalım, şu aptal kapsülleri de at şuraya. Gücü alayım. Gel Helly. Koş. Birkaç gün sonra ay parçaları yeryüzünden yok olur. Ne ne gözlüğümü unuttum. Şu aptalın gözlüğünü tak bakalım şuraya. Peki kapsüllere ne olacak? Kilitli kalacak. Kötü olay. Ay olmadığı için dünyada çok kötü şeyler gerçekleşiyor. Ve onun için karakterlerimiz ayı birleştirip geri uzaya koymayı nasıl olduysa başardılar. Ve işte dostlar, böyle kötüler çok kötüdür yani. Gördüğünüz çok kötüydü. Yani kötünün de kötüsü. Efsane kötü. Ultra efsanevi kötü. Süper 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 efsane kötüydü. Bunun için yok bir şey. Aa, yine bir aptal kötü. Ben İpçik. Sonraki bölümde devam edecek. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.